Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Serkan Çayoğlu'nun sevgilisi olan Gürel'den yine yeni bir paylaşım geldi. Özge Gürel Instagram hesabının hikaye kısmından arkadaşlarının düğününe nasıl hazırlandıklarını kamerayla ölümsüzleştirdi. İşte ben de sizler için Gürel'in yepyeni karelerini videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.